Yetenek ve kahkaha dolu anlara hazır olun. Selçuklu Belediyesi Sanat Akademisi Yetişkin Tiyatro Topluluğu'nun hazırlamış olduğu Şen Şakrak 2 izleyicilerle buluşuyor.
Konularında içerik bakımından da anlamlıydı. O bakımdan da çok başarılı buluyorum. Bu faaliyetlerin daha da artırılmasını istiyorum. İyi olur.
Ben çok olumlu bakıyorum bu tarz aktivitelere. Şu şekilde insanlar hani gün içerisinde yoğun bir stres altında kalıyorlar. Streslerini atabilecekleri herhangi bir ortamları bulunmuyor. Bu tarz etkinlikler çok önemli. Hani ben çok olumlu karşılıyorum. Ben ilk defa geliyorum. Takip edeceğim. Artık her bu şekilde bir etkinlik yapıldığında, bir tiyatro vesaire olduğunda sürekli geleceğim. Çok olumlu karşılıyorum.
İçerisinin düzeni, kombinler, oturma yerleri, ses sistemi falan her şey gayet güzeldi, on numaraydı. Sahnede büyük olduğu için herkes uzaktan da olsa yakından da olsa herkes izleyebiliyordu. Yani görsel olarak her şey görsel bir şölen vardı, güzel bir şölen vardı. Çok güzeldi yani.